Bu hepten yiyelim. Yapacak bir şey kalmadı.
Samsun Optisyen ve Gözlükçüler Odası daha iyi hizmet vermek amacıyla yeni yerinin açılışını gerçekleştirdi.
Geliyorum abi.
Ya Rabbel Alemin, Kur'an-ı Kerim'inde ve elleyse lil insani illa ma sa'a buyruğunda buyurduğun gibi insanoğluna ancak ve ancak çalıştığının karşılığı vardır şuuruyla gözlük odamızın mülkünü almış bulunmaktayız. Türkiye'de bir ilki yapmış bulunmaktayız. Hizmetimizi Ya Rabbel Alemin daim eyle.
Allah hayırlı işler nasip etsin inşallah bizlere. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
11. Bölge Samsun Optisyen Gözlükçüler Odası Yönetim Kurulu Başkanı Ali Mutlu, sektöre daha etkin ve verimli hizmet etmek amacıyla yeni yerlerine taşınmanın mutluluğunu yaşadıklarını belirtti.
İşte bugün odamızın açılışını yaptık. 11. Bölge Samsun Optisyen Gözlükçüler Odası'nın mülkünü aldık. Bunun mutluluğunu yaşıyoruz. Bizi bırakmayan hemşerilerimiz, dostlarımız, AK Parti İl Başkanımız, ilçe başkanımız, meslektaşlarımız, SSK İl Müdürümüz, hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Çok mutluyuz, ne diyebilirim ki yani. Sinop, Amasya, Tokat, Giresun, Ordu, Trabzon, Rize, Gümüşhane, Bayburt, Artvin, Kastamonu iller Samsun odamıza, merkezimize bağlı. Bütün gözlükçülere buradan hizmet veriyoruz. Bu hizmet binasını da aldık. Daha iyi hizmet verelim diye. Aynı zamanda da online hizmet de veriyoruz. İller çok yoğun olduğu için. E-odamızı da kurduk, internet odamızı da. Sektörümüzün ve gözlük mesleğinin daha iyi noktalara gelmesi için çaba sarf ediyoruz.